Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Sonbaharda bahçemizi ekmiştik. Sonbaharda mısır ve fasulye ekmiştik. Biraz sıkıntılar yaşadık. Şiddetli rüzgarlara falan maruz kaldı bahçemiz. Ama fena değil, yavaş yavaş verime oturmaya başladı bahçemiz. Gelin bakalım bahçemizi gösterelim. Bir tarafta mısırlarımız artık tepe koçanlarını çıkardılar. İnşallah meyve verimine de oturacaklardır. Yavaş yavaş püskül çıkartma faaliyetlerine falan da başlayanları gördüm sanki. Bakın ilk püskülümüze bakın arkadaşlar. İlk meyvemiz inşallah gelecek. İşte mısırlarımız bu şekilde adam boyuna geldiler. Hatta geçtiler bile. Neredeyse bakın benim elim dahi uzanmıyor çıktığı yerleri. Evet, çok şükür dün sulama yapmıştık arkadaşlar. Dün sanki bu koçanları, şu püskülleri daha doğrusu görmemiştim. Bir günde hemen püskül çıkartmaya başlamış. Demek ki artık yavaş yavaş arkadaşlar meyve olgunluğuna da gelecek Allah'ın izniyle. Geldik bu tarafa. Buralarda da bakın şöyle bir gösterelim. Fasulyelere bakın ya, hay maşallah. Biz bunu arkadaşlar yaklaşık bir buçuk ay önce e, dikmiştik. Fasulyeleri de mısırları da tohumdan dikmiştik. Ama şiddetli rüzgarlara maruz kalması dolayısıyla bazı fasulye fidanları kötü oldu, kurudu. Bakın mesela karşıya bakın, o kuruyan yerlere yeniden bir dikim yaptık. Onlar yeni yeni daha işte çıkacaklar. Bak orada mesela küçücük bir tane var. Onlar daha yeni yeni çıkacaklar ama o rüzgarlardan kurtulabilenler şöyle şöyle meyve verdiler. Tabii biraz bakın bunların acilen toplanması lazım artık yani. Ta, tavana çıkan fasulyeleri görebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada da maşallah hatta bazıları bir miktar e, kartımış gibi sanki böyle. Bunları inşallah hasat edeceğiz. Bakın fasulyemiz arkadaşlar Alman Ayşe diye bir türden e, ekmiştik. İşte Alman Ayşelerimiz arzı endam ediyorlar. Böyle kılçıksız, ebatı da büyükçe fasulyeler. Bakın buralarda bayağı bir zayiat vardı. İşte yeni diktiklerimizde yavaş yavaş büyümeye başlamışlar. Hatta şurada bakınız e, sonradan diktiğim şey bile kurudu yani. Nedense burası çıkmadı. Buradakiler çıkmadı. Sağlık olsun. Çıkanlar artık meyveye, verime oturmuş durumda. Bunları artık bugün toplayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz Akdeniz iklimindeyiz. Akdeniz ikliminde böyle Kasım'ın sonuna kadar, hatta Aralık civarlarında falan e, iklim fena değil, güzel gidiyor. E, o zamana kadar tabii yani iklimlerde değişiklikler olabiliyor son zamanlarda ama uzun bir süre e, iklim uygun gittiğinden dolayı e, o dönemde hızlı yetişen, işte mısır mesela hızlı yetişir, nohut hızlı yetişir, e, fasulye hızlı yetişir, bamya da yine hızlı yetişebilir. Böyle hızlı yetişen e, bitkilerden eğer ki ikliminiz uyuyorsa, yani böyle işte Akdeniz veya işte benzeri bir iklime e, sahipseniz güz döneminde de mesela işte Eylül gibi ekimini, dikimini yapmış olsanız fideden veya artık tohumdan Eylül, Ekim gibi büyüme süreci devam eder. Ekim sonu gibi de işte Kasım, Aralık civarlarında da meyve verim olgunluğu dönemi olur ve gayet güzel verim alırsınız. İşte biz de arkadaşlar ilk verimimizi, ilk hasadımızı topluyoruz. Fasulyelerimiz maşallah bayağı güzeller. Bakın bir tanesi kurumuş. Neden kurudu onu bilemiyoruz artık yani. Dediğimiz gibi arada biraz sıkıntı olabiliyor. Çünkü hiç beklenmedik bir zamanda bir rüzgar esiveriyor ki nereden geldiğini bilemiyoruz böyle. Çok şiddetli oluyor. Ama yine de şükür buna rağmen bahçemiz verime oturmuş. Çok güzel. Ben karşı tarafa geçeyim. Yazın arkadaşlar öyle sıcak oldu, öyle sıcak oldu ki doğru dürüst bir şey yetiştiremedik bahçemizde. Çiçek açıyor ama döllenmiyor. Aşırı sıcaklar ve aşırı nem dolayısıyla çiçekler döllenmiyor, verime oturmuyor. Öyle olunca yaz neredeyse boş geçti. Biraz da böyle bizim ev tadilatlarımız falan da vardı. Çok fazla da ilgilenemedik bahçemizle. Dedik ki ya madem yazın boş geçti, güz döneminde bari bir şeyler yetiştirmeye çalışalım diye ekmiştik zamanında. Çok şükür elhamdülillah ilk hasadımızı yapıyoruz. Buradakiler daha yenice kendi kendilerine büyüyecekler. Biraz zamana ihtiyaçları var onların. Ama şu büyük olanları toplayalım. Çok güzel. İşte güz bahçesinden de daha önceden hiç güz döneminde arkadaşlar yaz sebzesi yetiştirmemiştik açıkçası. Hayatımda ilk defa güz döneminde yaz sebzesi yetiştiriyorum ve hasat ediyorum. Siz de tabii bu sene geçti ama önümüzdeki seneye bunu deneyebilirsiniz. Yaz sebzelerini kaldırdınız. Hemen arkasından bir ikinci, eğer ki iklim uyuyorsa tabii ki ikinci bir hasat için yeniden bir ekim yapabilirsiniz. Bakın biz ikinci hasada Oo, şunlar ne kadar güzelmiş böyle ya. Arkadaşlar vallahi çok mutlu oldum ya. Bu kadar da çok olduğunu tahmin etmemiştim. Maşallah son günlerde hızlı bir şekilde meyveler büyümüş ve koca koca fasulye haline gelmiş. Bu tam böyle dolaba koymalık. Bir yemek yapalım. Artanını da dolaba koymaya başlayalım. İnşallah şiddetli bir rüzgara maruz kalmazsa arkadaşlar Allah'ın izniyle bunlardan daha çokça verim elde ederiz. Peki bu esnada ne yaptık? E, çok fazla bir bakım yapamadık. Sadece geçtiğimiz günlerde e, bir hem odun sirkesi verdim arkadaşlar, hem de ilaç verdim. Çünkü şöyle göstereyim. Bakın şu yapraklara bakın. Yaprakları yiyorlar sürekli. Artık bir böcek var. Onlar için de bir ilaç verdim. Bakın mesela şu yaprağa bakın. Bunun gibi bir sürü yapraklarda sorun, sıkıntı vardı. Dedim siz misiniz o? Onlara bir icabına baktım. Şimdi maşallah hemen hızlıca o odun sirkesinin de olumlu etkisini fark ettim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde bitki kendini toparlamış. Şöyle iki elle çalışmak gerekiyor. Diğerlerini sonra toplayalım. Akşam ezanlarımız da okunuyor. Evet. Kısa günün kârı. İşte aa, şurada da varmış. Mısırlar, aynı performansı sizden de bekliyorum, tamam mı? Hadi bakalım, çok fazla bizi bekletmeden hemen verime oturun arkadaşlar. Bir kase fasulye. Yaz döneminde de fasulye ekmiştik ama çok fazla verim veremedi. Çünkü dediğimiz gibi biraz sıcaktı. Biraz da böyle o aşırı sıcaklardan dolayı çabucak geçiverdi. Şimdi havamız daha güzel ama işte bu sefer de rüzgar sıkıntısı var. Rüzgara maruz bırakmazsak Allah'ın izniyle sıcaklık tam ideal. Bu arada burada da <laughs> toplamayı unuttuğumuz varmış daha ya. Bir sürü maşallah ya maşallah. Elhamdülillah. Verene şükürler olsun. Evet arkadaşlar, size bir fikir olsun diye bu videoyu çektik, paylaşıyoruz. Siz de e, güz döneminde bahçenizden eğer ikliminiz mesela Güneydoğu Anadolu'da yaşıyorsanız, Akdeniz ikliminde yaşıyorsanız veya Ege'de Marmara'nın belli bazı yerlerinde, hatta Karadeniz'in kıyı sahil şeridinde yaşıyorsanız Güz döneminde de bahçenizden verim elde edebilirsiniz. Hızlı yetişen bir sebze dikersiniz. Onların meyvelerini şöyle bir buçuk ay içerisinde falan hasada hazır hale getirebilirseniz, şöyle bir buçuk iki ay kadar falan da verim döneminde tutabilirseniz bol bol verim elde edersiniz. İşte size örneği. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.